Soğutma ve depolama teknolojisindeki en yüksek giderimiz olan elektrik enerjisi gideri için 2019 yılında yine TKDK desteğiyle güneş enerjisi sistemimizi kurduk. Yaklaşık 400 kW gücünde. Bu da bize ciddi bir katkı sağladı işletme maliyetlerimiz açısından.
Güneş enerji sistemlerini araştırdık. Bu araştırmamız sonucu TKDK'ya gittik. TKDK ile beraber bir proje süreci yönettik. Bizler için de güzel oldu. Sonuç olarak elektrik faturalarımızdan artık daha az etkileniyoruz.
Kurulu gücümüzün %60'ına GES projesi yaptık. Şu anda kurulumları gerçekleşti. Ortalama %40 civarında elektrikte avantaj sağlayacağız.
Buradaki en büyük olaylarımızdan birisi çatıya yaptığımız GES projesi. Toplam 2400'e yakın 395 kW'lık bir güneş enerjisi yaptık yukarıya. 1 megabayta yakın bir elektrik üretiyoruz. Bizim en büyük giderlerimizden birisi de elektrik olduğu için %40'ını bu GES projesinden kazanıyoruz.
İşletmemin en ciddi giderinin elektrik olduğunu düşünüyorum. O anlamda TKDK'nın yine destek kapsamında olan elektrik üretimi için başvuruda bulundum. Bağlantı anlaşmamı, çağrı mektubumu alıp TKDK'ya başvuruda bulundum. Yapmış olduğumuz çiftliğin çatısına elektrik projesini yapıp cepten hiç para çıkmayacak şekilde elektriğimizi kendimiz üretip kendimiz tüketmeyi planlıyoruz.
Tesisimiz 350 kW kurulu gücünde. Şebekeye verdiğimiz elektrik güç 300 kW. Tesisimizde 1320 adet 270 wattlık panellerimiz de mevcut. Polikristal bunlar. Dönüştürücü olarak, invertör olarak 25 kW'lık 12 adet invertörümüz var. Panellerden gelen akım invertörde dönüştürülüp ana binamız trafoya geliyor. Trafodan 34.000 volta çıkıp şebekeye basıyoruz. Yaklaşık yıllık üretimimiz 500.000 kilowatt saat.